Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Önemli bir video ve kadınlarla ilgilidir. Kadınlar yirmi birinci yüzyılın itici gücü olacak. Kadınlar geliyor. Bu kadınların içinde beş ayrı lider kadın vardır. Her bir lider kendi alanının ustasıdır. Yani aslında bunlar Allah tarafından seçilmiş, elmas gibi parlayan, zemzem suyu gibi tertemiz ve faydalı, gökyüzü gibi karışıktır arkadaşlar. Yani gökyüzü her zaman istediğimiz sonucu da vermeyebiliyor bazen. Bazen böyle baktığın zaman gökyüzüne yıldızları görürsün böyle. Bazen ayı görürsün, bazen bulutlar, bazen bir felaket getirir, bazen bir mutluluk getirir. Onun için sema meselesinde ilham da vardır ve vahiy de vardır. Geliştir ve gök kapılarının bu kadınlara açık olduğunu söyleyebilirim. Yani şimdi mesele şu. Ben bu kadın meselelerini çok gündeme alıyorum. Çünkü e, bazı insanlar şaşırıyorlar ya bu kadınlar e, niye bu kadar gündeme alıyor? Çok saçma bir kelime. Dünya bunu gündeme alacak. Dünya bunu gündeme alacak. Biz alalım ilk olarak çünkü biz rüyalarımızda görüyoruz. Hani rüyalarımızda işte Tarık Yıldızı'ndan e, bana geldiklerinde beş tane kadın elbisesi bana verdiler yani. Al dediler ve kurtar dediler. Peki kadınlar, kadınlar neden hep böyle ön plana çıkıyor? Kurban hadisesi, yeşil örtü meselesi. Ha, sebep ne yani? Ben on iki yaşından beri rüya gören biriyim ki annemin üç çocuğunun oluşunu renkleriyle, cinsiyetiyle erkek olacağını söyledim ve ondan sonra bir kız olacağını söyledim yani. Ve renkleriyle beraber hepsi sekiz tahmin ediyor. Rüyalarımda bana anlatılan ve gerçekleşen hadise yani. on iki yaşında bir çocuğun annesinin kaç çocuk doğuracağını ve cinsiyetleriyle beraber ve renkleriyle beraber bilmesi de zor yani. Ultrason bunu yapamaz yani. Bir insan çıkıp da Kız Kulesi yıkılacak demesi bile kaç ay sonra çıkması bile bir enteresan yani. Birçok olay var burada. Böyle anlattığımız olaylardan çok çok olay var. Şimdi sizin burada kadınlarla ilgili bu kadar basit düşünmeniz enteresandır yani. Bu enteresan, bazı erkek kardeşlerimiz de aslında kadınların gümbür gümbür geldiğini görüyor. Görüyorlar. Maneviyatçılar görer. Görür yani. Maneviyatçı bir ruhaniyet görür yani kadınlar geliyor. Ama her kadın da aynı değildir yani. Kusura da bakmayın yani. Yani biz kadın deyince bütün kadınlardan bahsetmiyoruz. Yani biz erkek deyince de bütün erkeklerden bahsetmiyoruz. Orada seçilmiş olanlar var. O da Allah'ın takdiridir. Hani kimse kalkıp da ya bu kadınlar da nereden çıktı ya? Biz, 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 biz bize iyiydik. Bak bugün seçimlere hazırlanan partilere bakın yani. Bütün partilere bakın. Her parti kaç tane kadın, kadın adayı göstermiş. Çok az gösteriyorlar. Araştırın. Bir, bir zahmet yani, bir zahmet yani. Bütün partileri bir araştırın yani. Kaç kadın aday çıkartılmış. Madem ki bu kadınlar, kadınlar ileriki süreçte dünyayı etkileyecek çok önemli hamleler yapacaklar. Ki ben size buradan da bunu anlatayım. Ee, bir rüyam var arkadaşlar. Bir rüyam var. Aslında ben bu rüyamı anlatmasam mı, anlatsam mı? Ee, bu rüyayı bu şekilde kadınlarla ilgili kendi görüşlerimi katarak anlattığım için video dördüncü dakikaya geldi. Şimdi ben bunu anlatırsam insanlar diyecekler ki dört dakikaya kadar bizi oyaladı rüyası için. Ee, onu da o da var. Tabii en iyisi bu rüyayı anlatmayayım. Bu rüyayı gelecek olan bir videoda anlatayım. Ki haksızlık olmasın. Ben çünkü rüyalarıma hemen giriyorum. Sonradan kendi fikirlerimi katıyorum. Sonra rüyanın üzerine tekrardan konuşuyorum. Karışıyor yani. Benim de beynim doğaçlama videoları çektiğim için o anda sizinle muhatap ve muhabbet edercesine, hani size muhatap alıp muhabbet edercesine devam ediyorum. Yani bu şekilde video çekimlerim var. Böyle bir kitaptan okumuyorum. Böyle bir metin hazırlamıyorum yani. Ben sizinle evdeyim ve konuşuyorum yani. Bu kelimelerin bazen mesela kelimelerde yanlış olabiliyor yani. Bazen kelimelerde e, yanlış kelimeler kullanabiliyorum. Onları da görmeyin yani. Kusura bakmayın. Hani on beş, on altı, on yedi dakika video yapıyorsun ve orada az çok Türkçemiz de iyi değil. Hani bir iki kelimemiz de yanlış da olursa da onu da kabul etme, kabul edin arkadaşlar. Yani olabilir yani, bu işle kolay iş değil yani. Metinden okumak kolaydır.
Hazırlarsın metini. Sana biri hazırlarsan onu okursun yani. O basit bir iş. Önemli olan bu şekilde video yapabilmektir yani. Çok zordur bu. Siyasiler bile önlerinde bir kağıt olmadan bir iki kelime de bir araya getiremiyorlar yani. Böyle kolay değil konuşmak. İnsanlarla muhatap olmak kolay değil yani. Bir de insanların kalbini kırmadan yapabilmek çok önemlidir. Hani insanların kalbini kırmadan, toplumun, mezheplerin, dinlerin ve tüm insanların, kadınların kalbini kırmadan veya erkeklerin bunu da böyle mizanını iyi yapabilmek de büyük bir erdemliktir. Anlaşılabilmek. Bak ben size bir şey diyeyim arkadaşlar. Biz kardeşiz. Benim bazı takipçilerim var. Her videomda onları görüyorum. En azından bir yorumlarını görüyorum, iki yorumlarını görüyorum. Böyle desteği, destek yapıyorlar yani. Bazı takipçilerimiz de var. Görünmezler ama yine de izlerler. Ellerinden geldiği kadar. Destek olurlar Çetin kardeşlerine. Bazıları da var. Böyle kafalarına eseni yaparlar. Mesela bir videomuzun başlığını beğenseler ya da kendilerine bir yakın bulsalar gelirler izlerler. Onlara da güzel, onlar da güzel. Bazıları da zaten bir canlı yayında görünürler ya da bir bilmiyorum yani. Tabii ki çok kanal var. Tabii ki binlerce kanal var. Bu binlerce insanın videosunu da izlemek de zor yani. Onu da biliyoruz. O da normal yani. Ben buna çok şaşırıyorum yani. Bir insan diyelim ki bir video yapıyor. Ben onun izleyicisiyim. Adamın yüz tane videosu rüya ve bu adamın rüyaları ortaya çıkıyor ve doğru çıkıyor. Ve bunu şahit şekilde insanlar şahit oluyor ve videoları ortada. Ben olsaydım dünyanın en iyi videosunu yapan adam, müzik olarak, görsel olarak, konuşma olarak, metin olarak, her şeyiyle güzel yapan bir insan da olsa ben o onu izlemezdim, ben diğerini izlerdim. Yani bana bilgi verecek olan, bana rüyaları gerçekse ben onu izlerdim. Açık ve net söyleyeyim. Çünkü o gerçek olan bilgidir. Diğer bilgiler ise o kaynaktan kırpmadır. Bu kaynaktan kırpma ne kadar temiz kaynak, ne kadar temiz değil belli değil. Kırparak bir video meydana getirebilir ve o da bir şekilde bir video olur. Ama temiz bilgi ve kaynaktan gelen bilgi nasıldır? Daha yeni gelmiş meyve nasıl? Bozulmuş meyve nasıl yani? Yani bu çok önemli bir şey. Taze bilgi, taze bilgiler.
Düşünün, bir insan size bir bilgi veriyor, bir rüya anlatıyor. İnan ki ben şu anda başka bir ülkede olsaydım, Mehmet Hoca başka bir ülkede olsaydı, İnan ki bizim şu anda durumumuz çok daha farklıydı yani. Çünkü adamlar batına çok kıymet veriyorlar. Batın alemdeki adamlara çok kıymet veriyorlar. Ama biz de böyle tam tersine zahir bilgileri biraz daha iyi olan insanlara itibar ediliyor. Mesela diyelim ki hadis külliyatını ezberlemiş, yutmuş insanlar bizim için kıymetlidir. Ya da birkaç tane Arapça ayeti ezberlemiş ve onun biraz tefsirini yapabilen, biraz da dili iyi, biraz da böyle dindar görünümlü biri oldu mu tamamdır. Bizde sistem böyle çalışıyor. Ki eski dinlerde de öyleydi. Yani diğer dinlere de baktığımız vakit yeni bir insan ya da Mehmet Hoca gibi yeni bir adam çıktığı zaman hep eleştirilmiştirler. Yani çok enteresan bir durum ve etraflarında çok az insan toplanır yani. Çok enteresan. Mehmet Hoca kime ne zararı var yani? Adam gariban. Adamın cebinde bir bıçağı yok yani. Bir gariban adam. E biraz da haykırmaları var. Çünkü canı yanmış yani. Yani ki söylediği, benim şahit olduğum Mehmet Hoca'nın en azından yedi sekiz tane videosu doğru çıktı yani. Mehmet Hoca çok bilgi vermez benim gibi. Rüyalarını hep anlatmaz yani. Ben anlatırım. Ben daha mesela daha çok anlatırım ve belki daha çok oldu. Ama Mehmet Hoca da yerinde söylediği çok şey oldu yani. Denizde patlama, işte İspanya'daki mesele, işte orman yangınları, seller ve depremler ve sık sık olacak dediği depremler sık sık oldu. sekiz saat arayla Türkiye'de iki büyük deprem oldu ve bu dünya tarihinde bir ilktir yani. Bunlar da yaptı Mehmet Hoca yani. Mehmet Hoca boş bir adam değil yani. Onun da fikirleri belki siz onu benimsemezsiniz bazı fikirlerinden dolayı. O da ön yargı olabilir ya da bilgi eksikliği olabilir. Ve Mehmet Hoca'da da mesela bazı sert girişleri olabiliyor, sert çıkışları olabiliyor. Ama doğruluk hazinedir yani. Doğruluk biraz da acıtır insanı. Biraz daha böyle mütevazi şekilde dinlemek ve idrak etmek önemlidir. Medrake ve Talak suresini de okuyalım arada. Çok önemlidir. Bir de böyle bir şey var. İşte bu Mehdi Aleyhisselam meselesi olunca tabii insanlar kendilerini Mehdi zannediyorlar. Edenler var. Tabii ki arada izleyicilerimizin, izleyenlerimizin, takipçilerimizin arasından bir kişi Mehdi olabilir. Doğrudur yani. İlla ki bir tane Mehdi vardır yani. Hadi bir tanesi de İsa olsun diyelim. İsa Aleyhisselam olsun. İki etti.
Hani üç yüz on üçler içerisinde de çok değerli kardeşlerimiz de olabilir. O da olabilir. Ama şimdi böyle bir şey var. Mehdi Aleyhisselam meselesi sanki insanlar seçecek. Değil yani. Allah seçecek. Yani Allah'ın seçeceği bir şey yani bu. Ama biz burada video yapıyoruz. O videolarımızdan alacağınız bilgi ne? Feyz ne? Rüya ne anlatıyor? Bu adam bu rüyayı ne gördü? Bu adamın rüyası niye doğru çıkıyor? Bu adam niye bu rüyayı söyleyince üç ay sonra çıkıyor, bir ay sonra çıkıyor, üç gün sonra çıkıyor, bir ay sonra, sekiz ay sonra, dört ay sonra çıkıyor, iki hafta sonra çıkıyor. Sebebi ne yani? Niye yani? Bu adam rüyası niye çıkıyor, doğru çıkıyor? Bunu hiç mi sorgulamaz bir toplum? Ya niye, sebep ne yani? Biz depremlerden bahsederken sık sık olacak dedi hoca. İnsanlar bize alay ediyordu. Ya diyordu zaten her zaman deprem oluyor, her zaman sel oluyor, o oluyor, bu oluyor. Ama sık sık hoca deyince şu anda bu insanlar gelip de bir özür dilemediler. Yani hakikaten de sık sık oldu. İlk defa oldu böyle bir şey yani. Ahmet Hoca demedi mi? Çil yavrusu gibi dağılacaklar. Bunu hatırlarsınız bu kelimeleri. Ama nedense toplumda görmeyelim, kulağımızı kapatalım, kalbimize prangalar takalım. Görmeyelim. Deli muamelesi görülüyor. De, akıllı insanlara deli muamelesi yapılıyor. Delilere akıllı muamelesi yapılıyor. Adaletli olanlara karaktersiz gözüyle bakılıyor. Karaktersiz olanlara çok iyi bir zatmış gibi bakılıyor. Ahir zamanın tamdaki de bir alametidir bu. Bugüne kadar bir tane rüyası ya da öngörüsü doğru çıkmayan adamlar baş tacı olmuş. Allah da bazı insanlara ilim vermiş ve adamlar çıkıp konuşmuşlar, risk alarak rüyalarını anlatmışlar ya da öngörülerini anlatmışlar ya da başka batından gelen bilgileri paylaşmışlar. Ve bu adamların bilgileri takır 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 bir seneye kadar işlemiş ve yanıltmamış. Tarihler de yanıltmamış. Verdiği tarihler hiçbir şey. Ama halen böyle bir büyük bir itibarsızlaştırma ve büyük bir hazmedememe ve haset. Çok büyük bir kınamayla kınıyorum. Ki Allah her şeyi görüyor gökyüzünde. Ve Allah'ın askerleri her yerdedir. Dünyanın her yerindedir. İstedikleri dakikada hepsini de indirirler yani. Ki biz Tarık Yıldız'dan bahsederken Tarık Yıldızı'nın enerjisini, gücünü bilmiş olsaydınız Allah nasıl bir güç vermiş ona. O gün titrerdiniz yani. Böyle oturduğunuz anda titrerdiniz böyle. Allah'ın çokça askerleri vardır.
Çokça gezegenlerde orduları vardır. Böyle benim iki tane silahım varmış. İşte biraz silahlarım var. İşte benim biraz adamlarım var. İşte benim böyle çok güçlüyüm. Firavun da güçlüydü. Nemrut da güçlüydü. Ama Allah daha güçlüdür ha. Allah'ın bir sivrisineği sana yeter. Çok basit. Başka da bir şey değil. Ebabiller de var. Daha görünmeyen milyonlarca askeri vardır. Milyarlarca askeri vardır. Onun için böyle yeryüzünü babanızın malı zannetmeyin. Mülk Allah'ındır. Tüm dünya Allah'ındır. Tüm galaksi ve tüm gezegen ve tüm e, evrendeki her varlık iyisiyle kötüsüyle eddar. Allah kötüyü yaratan da Allah'tır. Kötüyü yaratan da Allah'tır. Kötüleri, şeytanları, işte şer odaklarını da yaratan Allah'tır. O da bir zaman içerisindeki bir kaderdir diyelim. Yaşanması gerekecek. Allah'tan daha mı iyi biliyoruz? Allah en iyi bilendir. Allah alimdir. Evet arkadaşlar, kadınlara saygı ve erkeklere de saygı, e, saygılı bir toplum olma dileğiyle değer bilen gönüller değersiz kalmaz. Elmas parlak bir maddedir ve siz bunu istediğiniz en kötü, en pis, en iğrenç pisliğin içine koysanız da elmas yine değerinden bir şey kaybetmez. Elmasla ilgili video gelecek. Elmasın ne kadar kıymetli olduğunu o zaman anlayacaksınız. Ne kadar kendinizin de ne kadar kıymetli olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı. Bu kadın videom aslında aceleye getirmem gerekiyor. İşte onu da ben çekeyim çünkü o biraz geç oldu arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Destek olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açın ve like da bırakabilirsiniz. Katıla da destek olanlar için de teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olun.